Kalbi karartan dört şey. Kalp nelerle kararır? Bir, namaz kılmamak. Kalbi karartır diyor. İki, çok gülmek. Biz de gülmek için uğraşıyoruz. Ya yani gel bir muhabbet edelim diyor. Gülü beğenelim diyor. Çok gülmek kalbi karartır diyor Hazreti Peygamber. Resulullah Aleyhisselam. Üç, çok yiyip çok içmek. Yani böyle aşırı yiyerek uykumuzu getirecek kadar çok yemek. Çok yiyoruz hakikaten. Halbuki peygamberimiz doymadan kalkın diyor. Acıkmadan oturmayın sofraya diyor. Dört, içine haram bulaşmış rızık kalbi karartır. Yani merhametsiz olur insan. O haram zehir gibidir. Vücudu zehirler. Mesela cimrileşir. Cimrileşmek bir günahtır.